Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba, Ay Yengeç Burcu'nda seyrine devam ediyor. Aile ve vatanla ilgili konular daha ön plana çıkabilir. Ay sabah saatlerinde Mars'la kavuşuyor. Aile ve vatan içerisinde öfke enerjisi yükselebilir. Şiddet içerikli durumlar oluşabilir. sıfır dokuz kırk altıda Ay-Uranüs seksi açısı ve şans noktası ile kare açısı oluşuyor. Bu açıların etkisiyle beklenilmedik şaşırtıcı durumlar gerçekleşebilir. Güneş, Satürn ve Fomalhaut seksi açıları da devam ediyor. Lider pozisyonunda olan kişiler hakkında beklenilmedik haberler duyabiliriz. Merkür-Sirius seksi açısı etkisi altında yazıda ve sözde sihir olduğu için istediklerimizi olmuş gibi yazmalı, olumlu dil kalıplarıyla ifade etmeliyiz. Kulağımıza duyacak şekilde sesli olarak okumalıyız. Neptün-Algol işbirliği devam ettiği için su, sıvı, gaz ve kimyasallardan zarar gelme ihtimali sürüyor. Mars-Chiron karesi geçmişte yaşanılmış olan acı verici deneyimlerin yaralarına parmak basabilir. Ülkemizin selahiyeti için Nuh suresini hem kendimizi hem de sevdiklerimizi korumak adına da Ya Hafız esmasını dokuz yüz doksan sekiz kere zikredebiliriz. Allah'ın himayesinde güvende olduğumu biliyor ve yürekten inanıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Muahir esmasını sekiz yüz kırk yedi kere zikredebiliriz.